Evet arkadaşlar. Şimdi e, Amerikan testinden geçemeyen e, e, Star Trek bir efendime söyleyeyim maalesef Türkiye'ye konmak zorunda kalır. Bütün gemisiyle memisiyle Türkiye'ye konar. Çünkü İsrail'i testinden geçemezler. İsrail'i testinden geçemeyince direktmen Amerika vatandaşlığından atılırlar. Bütün tayfa atılır. Biraz da dürüsttürler. Tabii işlerine gelmez. Kaptan ya buraya atıldık ne olacak böyle? Allah Allah. Ee, inelim bakalım Spock ne olacak bir görelim bakalım. Başkan müteahhitle konuşuruz herhalde. Bize yardımcı olur. E, gelin gelin ben yardımcı olurum tabii. Ee, hoş geldiniz. Mister E, e, Kaptan Kirk, e, Mister Spock. E, sağ olun efendim. E, efendim e, birazcık gemiye parça atacağız. Bize yardımcı olur musunuz? E, vallahi alacaksanız parayla alacaksınız yani. Başka türlü olmaz yani. E, peki. E, geminin bir de e, maaşa bağlanması lazım. E, hadi size yirmi iki bin lira maaş bağlarım. E, ama savaşta kullanın haberiniz olsun. Peki peki tamam. E, e, olur. Kaptan ne diyor ya yirmi iki bin lira evet mi dedi? E, bunlar da bu maaş var. Başka yok ki. E, evet ben söyleyeyim e, şeye konarlar. E, ve aynı zamanda e, e, Kaptan Spock e, şey yap e, şu yağları bir git almaya bak bakalım. Kaptan bütün param bitti. Allah Allah nasıl olur? Çok pahalı Türkiye'de ya. Dünyanın parası. Neymiş Çin'den geliyormuş, Afrika'dan geliyormuş, Japonya'dan geliyormuş, Almanya'dan geliyormuş. Ee, Allah Allah. Şu lazer kuyruklarını da aldın mı? Aradım aradım parçası yokmuş onların. Şu bilgisayarın parçalarını al bari bir şeyler. Ee, onlar da bakayım kaptan çok pahalı diyorlar ya. Hep Amerika'dan geliyormuş, dünyanın parasıymış. Ee, gemi aç kaldı, bütün paraları harcadı kaptan. Ne yani şimdi paraları bitirdin mi? Aa, ne yapacağız? Ee, kaptan e, Tayyip'e sığınalım, başka çare yok. Ee, e, vallahi kusura bakmayın ya, ben yapacağımı yaptım. Benden yirmi iki bin lira. Ya sen dört yüz bin lira alıyorsun, bize yirmi iki bin lira olur mu? Biz koskoca Star Trek. Yani Star Trek, Star Trek anlamam. Ben nice sanatçılar öldürmüş adamım ya. Nice sanatçılar. Nice sanatçılar. Duble yol yaptım ben, duble. Duble yol yaptım, duble. Evet, şakayla karışık yaptım ama abicik.
E, kaptan, biz bunun insafına kalırsak var ya, daire de bulamayız. Size bari bir oturacak daire vereyim. E, e, beş yüz bin lira kira, e, altı yüz bin lira depozito. Kaptan Kirk, e, Spock benim kalbime iniyor. Şerefsiz hocam ben. Uzaya ne kadar zamanda gidebiliriz? Gemiyi ne kadar zamanda hazırlarsın? Kaptan, e, tahmini süremiz altı yüz yıl herhalde. altı yüz yıl sonra uzaya çıkarız. Allah kahretsin, Argonya'ya da gidemeyeceğiz. E, bugün işte biz burada kaldık Spock. Esir kaldık Spock. Kaptan gidiyor Spock. Hakkını helal et Spock. Düt, düt, düt. Eyvah. Evet lan kaptan e, Spock. Kaptan Kirk'ü kaybettik. Allah rahmet eylesin. Evet. Maalesef Türkiye'de kayboldu. O alçak e, hain Amerikalılar da bizi sattı. Biz bunu unutmayacağız. Göstereceğiz lan size hepinize birden. Göstereceğim lan. Evet arkadaşlar. Çok sağ olun. Şakayla karışık. Ersin alışık. Tabii tümünü seslendiren de benim arkadaşlar ya. Eser konu da bende. Senaryo da bende.